Evrenimiz uçsuz bucaksız ve gizemli bir yer. Kozmosu anlamada inanılmaz adımlar attık ancak bazı gizemler bizi şaşırtmaya devam ediyor. En derin gizemlerden biri de karanlık madde ve karanlık enerjinin varlığıdır. Bu görünmez güçler evrenin yapısını ve kaderini şekillendirerek evrene hükmediyor. Karanlık maddeyi ve karanlık enerjiyi doğrudan göremesek de varlıklarını kütle çekim etkileriyle anlayabiliyoruz. Gölgelerden kozmosu şekillendiren hayali bir el hayal edin. Etkisi hissediliyor ama gerçek doğası bilinmiyor. İşte bu karanlık evrenin bilmecesidir. Bu gizemli güçleri anlamak, modern bilimin en heyecan verici sınırlarından biridir. Karanlık madde ve karanlık enerjinin sırlarını çözerek içinde yaşadığımız evreni ve onun içindeki yerimizi daha derinlemesine anlayabiliriz. Karanlık madde, evrendeki maddenin yaklaşık %85'ini oluşturuyor. Işık yaymaz, yansıtmaz veya emmez. Bu da onu teleskoplarımız için görünmez kılar. Var olduğunu, yıldızlar ve galaksiler gibi görünür madde üzerindeki kütle çekim etkileri nedeniyle biliyoruz. Öte yandan karanlık enerji, evrenin genişlemesinin hızlanmasına neden olan gizemli bir güçtür. Evrenin toplam enerji yoğunluğunun yaklaşık %70'ini oluşturduğu düşünülüyor. Karanlık madde ve karanlık enerjinin keşfi, kozmos anlayışımızda devrim yarattı. Bize evrenin hayal edebileceğimizden çok daha garip ve daha harikulade olduğunu gösterdi. Bilim insanları karanlık madde ve karanlık enerjiyi incelemek için çeşitli yöntemler kullanıyorlar. Bunlar arasında kozmik mikrodalga arka plan ışımasını, büyük patlamanın soluk artçı ışınımını gözlemlemek ve evrendeki galaksilerin dağılımını incelemek yer alıyor. Bazı bilim insanları, karanlık maddenin sıradan maddeyle zayıf bir şekilde etkileşime giren egzotik parçacıklardan oluşabileceğine inanıyor. Diğerleri ise bunun yerçekimi anlayışımızın bir modifikasyonu olabileceğine inanıyor. Karanlık madde ve karanlık enerjinin incelenmesi temel fizik anlayışımızla yakından bağlantılıdır. Fraktal geometri ve atom modelleri gibi kavramlar, bu görünmez güçlerin karmaşıklığını görselleştirmemize ve kavramamıza yardımcı olur. Karanlık madde ve karanlık enerjinin incelenmesi henüz erken aşamalarında. Bununla birlikte evren anlayışımızda devrim yaratma potansiyeline sahip hızla gelişen bir alandır. Kozmosu keşfetmeye devam ettikçe karanlık maddenin ve karanlık enerjinin doğası hakkında daha da şaşırtıcı keşifler yapmamız olasıdır. Bu keşifler şüphesiz mevcut fizik anlayışımıza meydan okuyacak ve evrendeki yerimizi yeniden düşünmeye zorlayacaktır.
Karanlık evreni anlamak için verilen mücadele, bilinmeyene doğru bir yolculuktur. Zorluklar ve sürprizlerle dolu bir yolculuk olacağı kesin. Ancak kozmosu ve onun içindeki yerimizi gerçekten kavramak istiyorsak, bu yolculuğun şart olduğuna şüphe yok.